Abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen?
Tanıyalım.
Talat Alkan.
Talat, biraz sesli konuş abi.
Talat Alkan.
Alkan. Ne iş yaparsınız efendim?
Vallahi abi çalışmıyorum ben.
Niye?
Abi iş yok. Yaşımız geçti, almadılar işe.
Senin yaşın abi ya normalde böyle çıtı pıtı görünüyorsun ama yaşın nereden baksan böyle bir 40'ı devirmişsin sen her türlü.
Ha vallahi abi doğrudur. Ha vallahi.
Kaç? 45 var mı?
69 doğumlu abi.
69 doğumlusun, 70 desen 30, 40, 41, 42. İyi neyse, Allah can sağlığı versin. Daha önce çalıştınız hiçbir yerde.
Vallahi abi çalışmadım hiç. Sadece devlet demiryollarına çalıştım. Geçici olarak 15 güne işe aldılar. Ondan sonra çıkarttılar abi.
Allah yardım etsin. Efendim kaç tane halife vardır?
Kaç? 32 tane. 32 tane.
Sayar mısınız efendim?
Kaç? Abi vallahi 20 sene de ayrılmışım. Hiç bilgim yok abi.
Nerede ayrıldın?
Fatih Mehmet'ten ayrıldım. Fatih Mehmet'ten ayrıldım.
Abi ben sana ne sordum? Sen neyi söylüyorsun kurban olam? Hele bir dön kameraya dön. Kaç halife vardır?
32.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Kaç halife vardır?
4. Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Bekir. Bekir.
Kurban. Gençler kopya vermeyin ya lütfen. Sesli olur musunuz? Sesli olur musunuz? Efendim Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Ali.
Kaç tane halifemiz vardır?
Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Bekir. Ne daha var?
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Hazreti Osman, Ali.
Kaç halifemiz var?
Biraz sayayım abi.
Sayalım.
Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Ali, Hazreti
Otur. Sen hele biraz açılın böyle abi, nefesi kesildi o yüzden yanlış cevap veriyor. Hele ben suyumu da verin, suyumu içmeyesin, bu tarafa verin. Heh. Su içersin.
Yok abi sağ.
4 tane halifemiz vardır efendim. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Bunlar bizim halifelerimiz. Doğru mudur arkadaşlar? Doğru. Buyurun size sorayım efendim. Kaç tane halifemiz vardı, kimlerdir?
Hazreti Davud, Hazreti Bekir, Hazreti Ali, Ali.
Ben kendimi boğacağım.
Ya abi atma ya. Abi kendini atma ne olur. Yapma abi genç.
Daha atama, daha...
At.
Efendim dört tane halifemiz vardır. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Kaç tane halifemiz vardır efendim soruyoruz. Efendim dört tane halifemiz vardır. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Kimlerdir efendim?
Hazreti Ali, Hazreti Osman, Hazreti
Ha gayret.
Ali, Hazreti Osman, bir de Ebu Bekir.
Bir tane eksik kaldı.
Bir tane abi. Vallahi abi onu bilemedim.
Otobüs gidiyor sallayayım otobüse. Vay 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 vay.
Bir de Hazreti Davut abi. Hazreti Davut muydu?
Efendim dört tane halifemiz var. Abdurrahim süre bayağı açtık değil mi? Abi neden ben bunu illa öğretmem lazım. Dört tane halifemiz var. Bir, Hazreti Ebu Bekir. İki, Hazreti Ömer. Üç, Hazreti Osman. Dört, Hazreti Ali. Kaç halifemiz vardır benim babam?
Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Osman. Hazreti Osman.
Susun, sessizlik gençler.
Bir de Ebu Bekir. Ebu Bekir. Bir tane daha var. Hazreti Davut muydu abi?
Ya sen Davut diye bir akraban mı var?
Yok abi.
Ya sen Hazreti Davut'a kafayı taktın ha. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Hazreti Ömer. Hazreti Ali abi, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir,
Evet, bir tane daha.
Hazreti Ömer.
Ömer iki defa söyledim, olmaz. Bak Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali'yi söyledim. Bunlar doğru. Bir de ya siz ne zaman doğdunuz?
Doğru.
Ne zaman geldiniz siz? Hele kaybolun. Bak kaybolun.
Abi vallahi onu unuttum ya.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Hazreti Ali abi bak. Hazreti Ömer, <clears throat> Hazreti Ömer.
Söyledin onu.
Onu söyledim mi ya? Hazreti Ebu Bekir bir.
Bir.
Hazreti İsa, Hazreti İsa.
O nerede aklına geldi? Dur.
Sana camlı köşk avizeden bir avize vereyim.
He abi.
Tamam kurban. Bu şey çocuk sistemin karşısında.
Teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim.
Gitme dur dur. Dur nereye gidiyorsun dur. Ömrümü yedin, ömrümü yedin. İhtiyar ettin sen beni. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Hazreti
Hadi söyle ben gidem kurban olayım eve gidem. Ben hastayım gidem biraz yatam.
Söyleyeyim abi. Hazreti Ali, Hazreti Bekir, Vallahi abi. 84'ten beri vallahi ayrılmışım. Vallahi ayrılmışım.
Gel, gel abisi. Efendim koluma gir. Efendim program sunucunuz ben Fatih Çakar. Kamerada sevgili Davut. Kamerada sevgili Abdurrahim kardeşim. Asistan sevgili Bekir miydi ismin? Efendim? Oğuz kardeşimle beraber. Hepinize güzel ve hayırlı bir gün diliyoruz efendim. Şimdi söyle abi. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ali.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ali,
Say abi şimdi.
Hazreti Ömer, Hazreti İsa,
Ya İsa yok ha kurban olam. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali.
Ebu Bekir, Ömer, Ali.
Söyle abi.
Ali, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Ali. Abi vallahi bu kadar biliyorum. Vallahi.
Efendim Bil Kazan bugün de sona eriyor. Başka programda görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ali.
Hazreti Ömer, Ali. Bir de söyleyeyim. Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti İsa. Abi vallahi 20 sene daha
Beni öldür ha. Beni öldür ha.
Abi vallahi. Olmuyor.
Evet.
Vallahi olmuyor.
Efendim Allah'a ısmarladık, hoşça kalın.
Dansează, te invit să vii la dans cu mine trupul tău. În discoteca toată, ești cea mai dulce fată, ești cea mai dulce fată.